Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Zeynep?
Aleykümselam. Bugün
Saniyelere göre bu sefer gemi yapıyoruz. Değil mi Zeynep?
evet.
Zeynep, diğerki tur şey yapalım mı?
Ne?
Parkur.
Tamam.
Tamam. Şimdi ise malzemeleri alalım. Ama Zeynep çok büyük yapma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben neredeyse malzemeleri son model bir şekilde aldım. Bir de su kovası alacağım. Bir de son olarak da merdiven alacağım. Onu da koltuk gibi yeter.
Ben abi ben terk edilmiş gemi yapacağım.
Ker, ker, terk edilmiş ev gemi mi olacak?
Evet.
Neden?
Çünkü ben terk ne?
Yeni gemi olmayacak mı? Yeni gemi olmayacak mı?
Yok. Ben çünkü terk edilmiş gemi eşyası.
Ben sana istersen vereyim, dur. Al, benim kendi malzemelerimi verdim sana. Olur mu bunlar?
Olur olur. İyi.
Birinci şeyler için bu. Nasıl fikir?
Tamam. İyi. Böyle.
Zeynep dur dur, başlatmadım.
Ben o kadar küçük olmam.
Bir de ben şuraya yapacağım. O zaman ben başlatıyorum Zeynep.
Tamam.
Ama daha saat nerede, dur. Bu sefer daha iyi bir şeydi. Saat. Kronometre yok yok zaman. Zeynep şu anlık on saniye olacak. on saniyeden bir başlayalım. Zeynep. Başlattım. Yapacağım. Yaptım. Dur dur. Zeynep yaptın mı?
Hı hı.
Böyle bir şey mi yaptın?
Evet. Bak aslında şuraya baktım olsaydı şöyle.
Tamam. Böyle oldu sayalım. Ama burada havuz yok. Havuz nerede?
Ne?
Benimkinde havuz var.
Çünkü hayır
Ya aslında su olacaktı lan.
tamam.
Öncelikle benimkime kaç veriyorsun? Zeynep bu arada bir şey diyeceğim. E, yani böyle göldeymiş gibi gözükmesi için ortasına ya da bir yerine şey koyman lazım. Havuz koyman lazım.
Bir de şuraya terk yaptım.
Şey,
Bence güzel oldu böyle. Çok güzel oldu değil mi?
Zeynep o kadar da koymak yok. Böyle kalacak. Zeynep.
Ve
O kadar süre verdim tamam bu, ama o kadar da değil.
öncelikle Şurası boş olmasaydı sonra
Dur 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 dur.
kırıyorum.
Lan niye kırıyorsun? Puan verdin mi?
Sonra hmm, insan yüzebilir, bebek havuzu güzel. Oturabilir anlıyoruz ama tek kişilik. Bunları şuraya koyabilir. Şuraları biraz daha koysaydım.
Hayır Zeynep, bu yüzüyor yani böyle.
Tamam. Anne otururken, ayağa kalkarken hmm, nerede? Nerede çocuğun yiyecek? Oturarak.
Böyle oturacak.
Masası yok mu?
Burası oturacak yer.
Masası yok mu?
Kaç veriyorsun Zeynep puanlık?
Dokuz.
Beğendin mi yani?
Sadece şu masa olmaması dikkatimi çekti.
Tamam. Şimdi ben seninkine veriyorum. Direkt dokuz. Hep üzülmeyesin diye verdim dokuzu. Yoksa vermezdim.
Niye?
Gerçek puanım hangisi söyleyeyim mi? sekiz.
O zaman eşit.
Oğlum ben, sen bana dokuz verdin.
Ama şöyle olsaydı fena olmayabilirdi.
Şöyle böyle olsaydı ben sana dokuz verirdim.
Kesinlikle.
Neyse ben sana dokuz verdim. Ayrıca şimdi ee, şimdi şeye geçelim.
Kıracak mı?
Şimdi bir dakikaya geçelim hadi.
Bir dakika. Ben bir eşya almam lazım. Birkaç eşyam lazım.
Benim de masa almam lazım. Benim de birkaç eşya almam lazım.
Bulamadım. Ben eşya bulamıyorum. Telefon eşyayı bulamadım.
Ya ben şu an malzemelerimi aldım.
Ben malzemelerimi almadım daha. Tamam aldım.
Tamam. Şimdi
Kıracağız mı bunları?
kırma kırma. Tamam. Bir dakikaya zaman başlıyorum Zeynep.
Bekle. Kırabilirim daha.
Şuraya başlatacağız.
Tamam hazırım.
Başlattım. Ve biraz hızlı olman lazım.
Biraz vaktim var ama mutlu olmam. Ama
Önemli, çok önemli.
Ama şimdi düşünsene pat diye zil çalıyor.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Yeter ekliyorum şu an.
on saniye falan kaldı.
İstediğim gibi olmadı ama olsun. Tam benimki böyle oldu.
Benimki böyle.
Ve benimkime puan ver.
Ne?
Bu sefer masa ekledim.
Ben de ekledim ama benim masam pek güzel.
Ama senin daha suyun yok. Ben biraz suyunu ekledim.
Ne?
Hep altı kısmına su ekleyeceksin.
Ee, ben yine dokuz vereceğim.
Bana mı? Ne? Hangi puanı kırdın?
Burada bir tane daha sandalye olsaydı güzel olabilirdi.
Aynen doğru söylüyor.
Bir de ışık koydum ben. Gece olursa çocuk ne yapacak?
Doğru lan. Bana da ışık koysun oğlum. Ben sana on üzerinden dokuz veriyorum.
İkimiz de eşit miyiz?
Hmm, şu an eşitiz. Ama şimdi adil olma zamanı. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ise sıra beş dakikada.
Ben gerçekten adil puanlarımı veriyorum. Burada yapalım gel.
Bu sefer ben de öyle yapacağım. Tamam mı?
Ha, tamam. Bekle bir dakika, beni bekle. Hı. Tamam, hazır.
Dur bir şey yapacağım, dur. Dur dur.
Başlıyor muyuz?
Küçük bir şey koyacağım da.
Şimdi yine kaç dakika?
Şimdi ise beş dakika.
Tamam.
Başlatmadım. Birazcık bir şeyler yaptım.
O zaman ben de yapacağım.
Tam sıra sen de biraz yap. Bize bu kadar yeter. Bu kadar yeter diyorum oğlum.
Hazırım.
Başlattım. Şu an dört dakika kaldı. Hep altına su yapmayı unutma.
Altına su yapma.
Hep bu sefer hep ben az önceki çok küçük yapmışım. Bu sefer büyük yapıyorum. Bu sefer sen küçük yapıyorsun.
Neden zil çalabilir diye korkuyorum. Sen?
Ben de. Sanki her an zil çalacakmış.
Yani Benim daha işim çok yani.
Uzaylıların onu kaçıracağına eminim. Ama yanında birini götürürse kurtulacağına inanıyor. Zihnindeki uzaylı seslerinin genel tonu mu uyuyor? Evet. Nürnberg savunmasına ilginç bir yaklaşım.
Evet.
Hangi görüştesin Ajan Mulder? Ona nasıl ulaştığını bilmiyorsun. Sence uzaylıların sesleri mi söylüyor? Ajan Scully güvenilirden çıkaran küçük bir gitar parçası taşıyor.
Nasıl olmuş acaba ya?
Takip cihazı olarak tanımladığı bir gitar.
Ben olsam biraz daha güzel yaparım.
Ajan Scully.
Benimki mi?
Barry'nin psikozuyla ilgili büyük bir hata yaptığını düşünmüştüm.
Ben kendime diyorum.
Peki bu doğru mu? Evet. Ama bu hala onu nasıl bulduğunu açıklamıyor.
Hiç fena olmadı bence, değil mi?
Benimki mi?
Onu nereye götürebilir?
Benimki.
Benimki fena oldu mu Zeynep?
Olmadı.
O bir dağdan söz etmişti ama yerini net söylemedi.
Ay oldu. Ay olmadı. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Nasıl ve ne amaçla ulaştıysa Ajan Scully'nin arabasıyla silahını aldı.
Yeni şaşırdım.
Durumu çok merak ettim.
Allah Allah.
Çok hızlı hareket etmek zorundayız.
Ben bir tane de
Dosyalarını rehine kurtarma birimine ilet.
bir
Kendim bilgi vermek isterim efendim.
dakika ya tamam.
Eve git Ajan Mulder. Bütün gece ayaktaydım. Biraz uyu.
Ne koydum?
Mühim değil. Zihnimi çözmek düşüncesini davaya çok yakınsın.
Masa koydum.
Yağmurlar çocuk üşümesin diye şey de koydum.
Sana gerek olursa çağırırız. Efendim, bu bir emirdir Ajan Mulder. Eve sağ salim gitsin.
Cam. Cam. Cam.
Ben şu an hep kalacak odalar bile yaptım. Ben şu an kalacak odalar bile yaptım.
Ben de yapıyorum.
Oğlum kapalı şey mi olur lan?
Kapalı bir yer.
Bu bildiğin uçağa benzemiş, karavana benzemiş.
Tamam.
Benimki böyle oldu masada.
İşte kalacağımız ev.
Benim kalacağım ev daha güzel bence.
Yağmur yağmasın diye çatısı yaptım.
Son bir dokunuş çektim.
Beyefendi radyonuzu kapatır mısınız?
Ay yaptım.
İsterdim ama devam etmeliyim. Beyefendi size kapatır mısınız dedim. Tamam. Ama cezamı hemen kesin de gideyim lütfen. Bir yere gitmem. Nereye? Emin değil.
Ve ben buraya hatta şemsiye bile yaptım. Şemsiye.
Ne?
Kalacak odalar bile yaptım ben. Kalacak odalar.
Ben de yaptım.
Süre bitti.
Benimki böyle oldu.
Beyefendi ehliyeti görebileceğim şekilde direksiyonu
Lan yeniden başladı bastım. Seninki böyle mi oldu? İçeri girebiliyor muyuz?
Ne?
Oğlum bu gemi değil lan.
Beni bekliyorlar, geç kalamam.
Oğlum suyu nerede lan bu? Sadece böyle hareketsiz mi kalacak?
Bak. Çünkü hareketi nasıl yapacağız? Bak burada çocuğu yüzüyor. Annesi de burada yemek yiyor. Odaya.
Tamam. Benimkine bak.
Bakalım odaya. Aynen lan.
Küçük biraz ama olsun.
Oda. Bebek gibi oda.
Ya Zeynep.
Beyefendi
Daha bebek gibi dersen. Bir şey yapacağım da dur.
Hmm. E çocuk burada üşüyecek.
Üşümez.
Nasıl?
Seninki üşür.
Ben çatı bile yaptım şimdi.
E ben de çatı yaptım, ne olmuş? Bak burada şemsiye var. Görmüyor musun? Kör müsün? Yukarıda bak şemsiye var. Böcek yağmur yağmasını önler.
Benim gerçek puanım.
birkaç kare birisi.
Tamam. Burada niye bir sürüm var? Yemek yemek için.
Evet. La orada değil, orada bir şey olmuyor. Dur.
Hey, onu kaldıramazsın.
Bir şey yapacaktım.
Onu kaldıramazsın. Onu tekrar koy.
Lan.
Evet.
Ya kırıldı. Hı.
Ama biraz kırıldı olsun.
Eski halini sayabilir misin?
Ha.
Eski halini say. Eski halini sayıyorsun.
Tamam.
Eski halini say. Bu su nereden çıktı lan böyle?
Gelmesin. Geliyorlar. Neyse. Benim gerçek puanım yine de niye dokuz? Diyorsun değil mi?
Oğlum senin ne?
Çünkü ya da bekle bir dakika.
Sende o kalacak oda bile yok.
Hmm.
E yatak nerede Zeynep sende?
Çünkü yeter koyamam.
Her şeyi kırmış ya. Heh.
Hmm, tamam. İyi, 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 iyi. Hmm. Şuradan bir koyalım.
İyi tamam, sen de bir puan verdin ya.
Hayır, bir puan var mı? Bir puan kırayım. Çünkü biraz hani şurada şemsiye var ya.
Bu hediyeler Mix'in yüzü, iki o yol
Evet.
İşte buralarda niye yok?
Zeynep gemi açık olur herhalde. Hiç gemi görmedin mi lan hayatında?
Görmedim.
Görmezsin tabi. Baba pirolar görür ancak.
Tamam. Benim puanım gerçekten de dokuz.
Tamam, benim puanım senin de ne söyleyeyim mi?
yıldızlara
Oğlum karavana benzemiş. Oradan bir puan kırdım. Havuzdan bir puan kırdım.
Arabanı al bir aşağı.
Niye?
Neyse havuzdan bir puan kırmayalım. Bir puan alalım. Fakat burası çimen olmuş.
Niye? Çünkü vaktim yetmedi.
Ama neyse burada çocuklar otlar hayvan gibi.
Götürür düşünüyor. Babanın
Çocuklar burası oynasın diye yaptı.
E burada otururum, burada yatak yok. sekiz puan.
Hadi gidelim.
sekiz puan verdim ben sana. Şu an öndeyim ben.
Eee, oynamıyorum.
Öndeyim. Ya Zeynep. Gerçek puanım sekiz. Hani adildi?
Ama benim de biraz.
Sen bazen adil olmuyorsun ha. Şu an şu puan veremezsin. Şu an ben yeniyorum seni.
O zaman ben de diğer puanda bir puan.
Zeynep. Öyle bir şey yok. Zaten videoyu ben çektiğim için kaydı başlattım, haberin olsun.
Tamam, bekle bir dakika. Eşya bir tane daha alabilir miyim?
Tamam. Başlattım.
Basit bakalım. Hmm. Daha eşya almadım.
Ya olsaydı o zaman. Arkadaşlar ikimizin de böyle oldu Zeynep'in. Zeynep seninki böyle oldu. Hangisi Zeynep seninki? Bu mu? Bakalım.
Bu arada buradan camı izleyebiliyormuşuz. Buradan havuz var herhalde. E burada hiçbir şey yok.
Pembe oda var.
Ha, o da var. Ama güzel olmuş bu sefer. Bu sefer senin sana puanın dokuz.
Nasıl? Nereden kırdın?
Şimdi sen bana kırarsın diye. Neyse on üzerinden on veriyorum ben. Benimkim nasıl?
Bekle.
Hani size hani sen şey şeyden şikayet etmiştin. Hani sen e, böyle hani bu çocuklar nasıl ısınacak demiştin. Al ısınacak yer bile bak.
Neredesin? Neredesin?
Zeynep sen hani bir şeyden şikayet etmiştin.
Bakayım neredesin?
Bak hani sen hani böyle çocuklar burada ısınamaz demiştin ya. Bak şimdi.
Hı hı.
Orası
Şimdi
Bak arkana bak. Şezlong bile yaptım. Şezlong.
Islıklı şarkı çalmaya başladı.
Bak.
güzel. Benim puanım da sana on üzerinden dokuz.
Bir puan, bu puan, bir puan şeyi kırdın değil mi?
Evet.
Bir puan e, ben kırdım diye kırdın değil mi?
Yok.
Evet.
Sadece üst zaman çıkmalarını sevmiyorum.
Ya oğlum onu, o Minecraft'ın şeyi. O Minecraft'ın şeyi.
Ajan Mulder.
Git o zaman Mojang'a söyle.
Tamam mı? Sen bana
Zaten sen, zaten sen neyse herhalde senin şeyin yok. Beynin yok.
Ne?
Yok bir şey. Bak Zeynep, burada şeyler bile var. Odalar bile var. Sen bir tane oda yapmışsın. Ben iki tane oda yaptım. Benim bir tanesinin çok uzun. Bu senin küçük. Bu küçükler için, bu büyükler için. Bu oda.
Anladım. Sen bana kaç vermiştin?
on.
Hadi bakalım. Eşit olmak için. Ha, şimdi sen öndesin değil mi? on verirsen fazla olur.
Evet.
dokuz verirsen de eşit. Değil mi? O zaman dokuz ver.
Sırf eşit olmak için. Neyse arkadaşlar, bay bay.
Bir de burada